Sevgili dostlarım, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek torunları İmam Hasan ve İmam Hüseyin radıyallahu anhuma küçük iken hastalanmışlardı. Pederleri Hazreti Ali radıyallahu anh ve valideleri Hazreti Fatıma Zehra radıyallahu anha ve bir de hizmetçileri Fıdda çocukları iyi olunca oruç tutmayı nezretmişlerdi. Allahu Teala şifa lütfetti, iyileştiler. Onlar da oruç tuttular. Birinci gün iftar için hazırladıkları yemeği kapılarına gelen yetimlere vererek iftar etmeden ikinci günün orucuna başladılar. Yani su ile oruçlarını açtılar. Gecede demek sahurda da su içtiler. Böylece yemek yemediler. O akşamın iftarlığını da, ikinci gün iftarlığını da yine iftara yakın kapıya gelip Allah için bir şey verin diyen fakir ve miskinlere verdiler. Efendim ayet-i kerimede Estaizu billah ve yut'imûne ta'ame ala hubbihi miskinen ve yetimen ve esira buyuruyor. Birinci gün miskine, ikinci gün yetime, üçüncü gün esire verdiler. Hadise şöyle, oruç tutmuşlar. Evde bir günlük yiyecekleri var. Hazırlamışlar. Sofradayken miskin gelmiş. Ben 2 gündür açım. Allah rızası için yiyecek bir şey verin deyince Hazreti Ali Efendimiz ben hissemi vereyim demiş. Hazreti Fatıma annemiz ondan gelir, benimkini de ver demiş. Hasan Hüseyin efendilerimiz gelir ama babacığım benimkileri de ver. Fıdda'nın bir tane hissesi kalsa olur mu? Efendim benimkini de ver deyince sofraya olduğu gibi vermişler. Gitmiş Ali Efendimiz çalışmış, bir akşamlık yemek kazanmış. Yemek parasıyla bir şeyler almış getirmiş. Sofraya oturmuşlar. Bu defa yetim gelmiş. Ben 3 gündür açım demiş. Bunlar biz henüz 2 gündür acız. Yemeği verelim demişler. Deminki seremoni burada da olmuş. Tekrar Ali Efendimiz gitmiş. Efendim çalışmış. Bir günlük yiyecek daha kazanmış gelmiş. Sofrada iken bir esir gelmiş. Efendim ben esaretten kurtuldum. 4 gündür İşte açım, ne olur Allah rızası için bir şey verin deyince o günde sofrada olanların tamamını ona vermişler. İşte bunun üzerine bu ayet-i kerimeler nazil olmuşlar. Estağfurullah. Ve yut'imûne ta'ame alâ hubbihi miskinen ve yetimen ve esira. Kendi ihtiyaçları olduğu halde miskini, yetimi ve esiri doyururlar. La nuridu minkum cezaen ve la şükura. Ve biz sizden herhangi bir karşılık ve teşekkür de istemeyiz derler. Yine iftar etmeden üçüncü günü orucuna niyetlendiler. Yani yemek yemeden su ile oruç açmış olmaları lazım. Su ile iftar etmiş, sahur yapmış olmaları lazım. O akşam da kapılarını çalan esiri boş çevirmek için iftarlıklarını gelenlere verdiler. Bunun üzerine ayet-i kerime gelerek Allah-u Teala mealen buyurdu ki bunlar adaklarını yerine getirdiler. Uzun ve sürekli olan kıyamet gününden korktukları için çok arzuladıkları ve canların istediği yemekleri miskin, yetim ve esirlere verdiler. Biz bunları Allah-u Teala'nın rızası için yedirdik. Sizden karşılık olan bir teşekkür, bir şey beklemedik, bir şey istemeyiz dediler. Bunun için Cenab-ı Hak onlara şarabı tahuru içirdi. İnsan suresinin 7, 8 ve 9. ayet-i kerimeleri, bir de 21. ayet-i kerimesi. Ve sakahum rabbuhum şaraben tahura diye o da 21. ayet. Efendim bu hakikaten çok yüksek bir ahlak. Her kişinin kârı değil, her kişinin kârıdır. Yiyeceklerini kapıya gelen miskine, yetime ve esire verebilmek baba yiğitliktir efendim. Allah-u Teala hepsinden razı olsun efendim.